Azıcık Aşım, Kaygısız Başım tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece iki patlıcanla hazırlayabileceğiniz, hem yapımı çok kolay, sunumu da oldukça şık bir yemek tarifi hazırladım. Kazan kebabına benzese de ufak tefek fark. Toplamda iki adet kemer patlıcan kullanacağız. Evet, küçük patlıcanları da tercih edebilirsiniz. Benim elimde bunlar vardı. Bunları değerlendirmek istedim. Patlıcanlarım uzun olduğu için öncelikle iki eşit parçaya böldüm. Ardından ortasından bir çöp şiş geçirdim ve verev olacak şekilde her iki tarafından ince çizikler atıyorum. Ortasından geçirdiğimiz çöp şiş gördüğünüz gibi dilimleme işlemini kolaylaştırıyor. Patlıcanımız dağılmadan kolayca dilimleyebiliyoruz. Bu tarz tarifler olabildiğince çok ve popüler. Ben size farklı olan bir şey göstermek istedim. Pişme süresi olabildiğince kısa olsun istediğim için bu kadar ince dilimler yaptım. Dilerseniz daha kalın dilimler yapabilirsiniz. Evet, patlıcanlarım hazır. Bunların üzerine biraz tuz serpip üzerine geçecek kadar da su koyup yirmi dakika kadar acı suyu gitsin diye dinlendireceğim. Ve patlıcanlarım tuzlu suyun içinde beklerken rendelediğim taze sarımsak, taze sarımsak köftesi için iki yüz elli gram kıyma ekliyorum. iki yüz iki yüz elli gram kadar kıyma yeterli bu tarif için. Aslında ekonomik de iki patlıcan ve iki yüz gram kadar kıymayla dört kişilik bir yemek hazırlayabilirsiniz. Evet, baharatlandırma aşamasına geçtik. bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşığı da pul biber ekledim. bir çay kaşığı da tuz ilave ettim. Onu da hatırlatayım. Elimle bir iki dakika köftemi yoğurduktan sonra bakın verev bir şekilde kestiğimiz bölümlere köftelerimizi yerleştiriyoruz. Evet, yerleştirme işlemini bitirdim. Son olarak evet son patlıcanımı görüyorsunuz. Bir borcam tepsinin içine yerleştiriyorum. Borcamda her zaman bu tarz yemekler daha geç pişer. Eğer metal bir tepsiniz varsa onu da kullanabilirsiniz. Evet, sağına soluna biraz biber ve yine domates yerleştiriyorum. Ve ardından basit bir sos hazırlayacağız. Onu hazırlıyorum.
Kasemin içine bir yemek kaşığı domates salçası alıyorum. Üzerine bir iki yemek kaşığı olacak şekilde sıvı yağ ekliyorum. Ben zeytinyağı kullandım. Ve bakın salçam tuzsuz bir salça. Normal market salçası. Ev tipi salçam maalesef bitti. Tuzsuz olduğu için de bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Ardından bir diş sarımsağı da rendeledikten sonra bir bir buçuk su bardağı suyla bu, e, karışımı inceltiyorum. Fırınımı iki yüz yirmi derecede ayarlıyorum ve bu sosu, e, patlıcanlarımın üzerine gezdirdikten sonra yemeğimi fırına yerleştiriyorum iki yüz yirmi derecede. Fırında pişerken ara sıra, e, bakın kaşık yardımıyla kesinlikle alttaki sosu patlıcanlarımın üzerine gezdiriyorum ki hem kurumasınlar hem sosla bütünleşerek pişsinler. Nihayetinde patlıcanlarım yumuşacık olduğu zaman, e, bunu bir kürdanla ya da bir bıçakla, e, test edebilirsiniz. İyice yumuşadığında evet fırından alıyorum. Bunun yanına ne yapıyorsunuz derseniz tabii ki pirinç pilavı ve onun da yanına Maraş usulü tarhana çorbası yapıyorum. Pilav ve cacıkla da gününüzü kurtaracak hem çok lezzetli hem de görseli bence alışılmışın dışında bu tarifi güvenle deneyebilirsiniz. Evet, bugün de bir tarifi nihayete erdirdik. Umarım Ramazan sofralarınız bereketli geçiyordur. Ramazan'da dualarınızın kabul olması dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.